Bu yıl biriken düğün talebi perakendeye yansıyor. Kademeli normalleşmeyle yaklaşık 2 ay sonra cumartesi günleri yeniden serbest oldu. Düğünler yeniden başladı, alışveriş merkezleri hafta sonunda kapılarını açtı. Mobilyadan beyaz eşyaya kadar pek çok sektörde satışlar arttı.
Mobilya sektörü olarak özellikle %30 civarında bir artış bekliyoruz. Özellikle yeni evlenecek çiftlerde. Cumartesi itibariyle bile ciddi bir hareketlilik hissettik.
Geçen yıl 250 bin düğün bu yıla ertelendi. Bu yıl yapılması planlanan 500 bin düğünle birlikte sayının 750 bini bulması bekleniyor. Züccaciyeciler, alışveriş merkezleri ve cadde mağazalarında eski günleri aratmayan bir yoğunlukla karşılaştıklarını söylüyor. En yüksek talepse çeyiz setlerine.
Özellikle AVM'lerde ve cadde mağazacılığı dediğimiz dükkanlarımızda satışlarımızın %50'sini yakınını çeyiz paketlerinden elde ediyoruz.
Sektör yetkililerine göre Mayıs ayında televizyon satışları %30 arttı. Satışlardaki artışa düğünlerin başlamasının yanında 11 Haziran Cuma günü başlayacak Euro 2020 öncesi düzenlenen kampanyalarda etkili oldu.